Hepinize merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, Skywars oynuyoruz. Çok güzel, inşallah güzel bir bölüm olur. Hemen abi başlayalım, bir saniye. Sizin ben duyamadığınızı biliyorum. Hop. Hemen. Arkadaşlar e, neden uzun zamandır Skywars videosu gelmiyordu? Şunu cevaplayayım öncelikle. E, sınavlar vardı, e, sınavlar vardı ve sınavlardan dolayı gelmiyordu. Yani o yüzden de ben atamıyordum. Abi sen bir gitsene. Sen bir git. Dur. Oradan çıkma. Heh, gitti. Yoksa bizim için bir tehdit gitti. Yani kusura bakmasın. Hemen abi ortaya gidelim. İnşallah atmazlar ya. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi kartopuyla atınca puan geliyor. E, slash lobby çekince de puan geliyor. Yani adam sizi kartopuyla arkada diyelim. Bağlantı kes yaptınız. Öldünüz varsayıyor. Uyuz uyuz şeyler. Abi burada adam var. Ya ben de anlamıyorum ya. Bu adam nasıl böyle bir set oldu? Karşıda adam var. Gel buraya. Gel. Gel. Bak. Bak bak. Oh. Oh. Şerefsize bak lan. Adamın şerefsizi. Tövbe tövbe. Adamı günah sokuyor ya. Yine sansür koyacağım bunu ya. Şey yaparım böyle şey ya. Hep bunların şeyine sansür koyuyorum arkadaşlar ya. Hep bunların yüzüne hep. Ne olur yani bir Ramazan günü adamı sövdürtmeseniz. Bu arada arkadaşlar Ramazan bay e, Ramazan bayramımız yok lan. Tövbe tövbe. Kafam da karıştı, saat dokuz, uykum var. İyi. Ramazan geldi arkadaşlar, oruç tutuyor musunuz? Onu sordum yani. Ben vallahi şahsen tutuyorum. Bak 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 bak. Bak Skype'ten konuşuyorlar. Adam geldi kaç. Ha? Siz var ya siz ne veletsiniz lan. Siz ne veletsiniz lan.
Şöyle oğlum anam. Oh! Ne oldu? Ne oldu? Düştün. Gel, öldüreceğim mi?
Aha bak.
Sen gel lan sen.
Ha! Oh, çok güzel oldu. Aferin size.
Abi what the fuck?
Aferin size. Aferin size.
Ne oldu? Oh my god! Ananı! Abi adam beni attı. Ben de adamı attım ve ben kazandım. What the fuck abi? What the fuck? Oha! Oha! Geliyorum geliyorum. Git geliyorum. Video çekiyor şuraya. Git. Sus git. Gitsene. Video çekiyor şurada. Git. Git. Yok böyle bir şey ya. Tam da video çekeceğim zaman değil zaten. Abi oğlum az önce ne oldu la? Adam beni attı lag'dan. Ben onu atmadım düşündüm. Abi var ya, setten kazandık yemin ediyorum ha. Setten kazandık. Set ol, setimiz olmasaydı adam almıştı. Adamın çünkü seti yoktu. Daha çabuk öldü. Ve ben ee, vuramadım bile yani adama. Adam bana göre ne oldu? Lag'dan görünmedi ama e, şey oldu. Ben adama vurdum. Adam beni aşağı attı. Adam düşmedi. Adam lag'a girdi o sırada. Lag'dan düştü. Ben canımın gitmesine başlarken onu da şimdi e, bir saniye sonra canı gitmesi başladı. Setten ben kazandım ama. Setten ben kazandım. Gavat Bandicam'de çekiyordur inşallah da. Çekmiyorsa gitti güzelim video. Oy arkadaşlar, e, son önce yeni şeyler geldi, haritalar geldi. Bu da yeni haritalardan biri. Çok uyuz oldum bir harita. Tamam, ortası güzel de. Şeyler güzeldi. Adam mesela bir tane V I P gördüm, yanımdaydı. Oynuyoruz abi. İki tane sandığı aldım bak. İki tane sandığı aldım. Adamın kiti varmış. Bir altın chestplate, bir deri kask, bir altın kılıç geldi, e, on yirmi beş vurandan. Aman on yirmi beş demişim. Keskinlik iki altın kılıçta. Bir de koruma bir. Ee, bana da aldı. Neyse ki o sırada lag girdi. Lag'dan aldım adamı yani kısaca. Abi bize de hiçbir şey çıkmadı ya. Ne iş? Niye çıkmıyor oğlum? Bir şu adam alır mıyız?
Abi yakarak alırız. Hasse. Nerede lan? Oğlum çok fazla lag var bende herhalde. Ondan. Bu yaşıyor seni. Düş. Düştü lan. <laughs> Abi. Ne ballıyız ya. Adam düştü. <laughs> İki kill aldık şu ana kadar. Evet. Abi atmazlarsa çok güzel olacak. Ortaya gitmişler bir ama. Ortaya giden beni atar. Abi şöyle yapacağım ben de. Görme. Beni görme beni. Oğlum. Gel lan buraya. Ne oldu orada? Ne biçim bir yavşaksın sen? Bak. Geliyor da. Abi adama vurulmuyor. Adama bir kere vurdum sadece. Neyse arkadaşlar, ee, hemen girelim. Ee, gördüğünüz gibi parkur da değişti. Sürümü bir sekiz dokuza geçti bu arada. <clears throat> Oy oy. Parkur yapmaya çalışalım bir. Evet. Evet. Gördüğünüz park, tam bir parkur prosuyum. Hemen parkuru yaptım yani şu an. Bir atlayışımda parkuru yaptım. Bravo bana. Hop hop. Abi niye benim space bozuk beyler? Ee, artık basa basa yumuşadı. Hassasiyeti azaldı. Bazen basmıyor. Ya da ben lag'dan... Bir dakika ping'e bakacağım. on yedi ping. Ee, o zaman adamın adı lag var. Ee, Kar Tanesi adlı map'teyiz. Evet, inşallah güzel olur. Arkadaşlar ee, bu Skywars'tan sonra e, yine bir video çekebilirim. Ya da ya fragman gelir ya da başka bir oyun videosu. <laughs> No team kardeş.
He? Yok yok bitiyor zaten şimdi. Abi Ender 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 Pearl çıktı. Geç. Hadi bakalım. Sen miydin bana artistini? Yavaş. Yavaş yavaş. Ananı ağzı. Ananı ağzı. Oğlum ya çok feci sansür koyacağım. Hadi. Arkadaşlar bu sefer yapacağım. Kararlıyım. Kararlıyım, parkuru bitirmemiz kaldı. Skywars bildiğiniz gibi. Ne diyorum ben ya? Zaten önce videoda etmişim. İş, inşallah güzel bir bölüm olur yine. Ne var abi? Ne yaz bu? Fazla değil puanım. Gidin M R ikiye bakın. Al. Al sana puan. Al sana puan. Sen kimsin? He. Bug olmuş diyor ya. <coughs> Hemen şöyle. Abi bu map'i hiç sevmiyorum yani. A, eskiden bir gıdım olsa seviyordum. Artık hiç sevmiyorum yani, o derece. Mal gibi oldu yani. Zaten atarlarsa atarlar diyeceğim, o da olmadı. Ben direkt arkadaşlar şuradan aşağıya yardıracağım. Ağzını kırayım senin. Hadi. Başarabiliriz. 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 Ananı babanı bacını ya. Abi ben bir tane daha, bir tane daha gömeceğim. Olmuyor. Şuradan bir saniye. Şu ananı babanı bacını ya. Hayvan gibi şey yapıyorsun ya. Hayvan gibi şey yapıyorsun sen. Nereden giriyorsun ya? Öldür lan.
Al sana G G. Kavat bu ya. Anasını satayım, almış V I P bası ya. Bu arkadaşlar V I P'lerde de bir şeylik var. Ee, size ne diyeyim, mesela taş kılıç aldınız, artı bir V I P'likten keskinlik geliyor bana göre. Bir de hız ne veriyor? Çünkü V I P'ler çok tuhaf vuruyor yani, ölmüyor bunlar. Ay ay ay. Şöyle gidelim abi. Oy oy. Başla daha bile videonun süresi geçiyor senin yüzüne ya. Abi hadi başla, hadi hadi, bekletme adamı. Zaten son oyuncuda makro olmayanlar bir beş yüz puanın altında olanlar, bin puanın altında olanlar. Tamam, biz de makro değiliz yani. Yani bu vuruşta makro mu olur? Yani bu vuruş benim kendi mouse vuruşum. Hatta sesini yakınlaştırayım. Alın yani. Evet, çok kötü bir başlangıç yaptık. Aa, devam ediyor kötülük. Çok güzel oldu ya. Bravo. Bravo, şu şerefsiz bana yol yapacağı benziyor. Ama ben şuna yol yapacağım. Öl, öl, öl. Oh. Oh. Abi bu adamı alamam ben ya. Mal ne yapıyor la? Ya da alınır la. Dur. Yavaş, sakin, good boy. Hemen şu. Oğlum ne yapıyorsun lan, günah ya. Bak bak bak. Çevreye zarar vermekten tutukluyorum seni evlat. Dermişim. Hemen şöyle gidelim. İki, iki yanımızdaki adamları da aldık, süper. Geli tam adam. Al. Team var. Hmm, teamleri. Benim amacım şu ortadaki malları toplamak.
Tamam, kimse yok, devam et. Oh oh oh. Oh my god. Oh my shit. Shit. Full diyor değil. Olsun, idare eder. Şu ateş direncini gömeceğim. Ananı babanı bacını gelmişini. Vur. Oh my god. Yavaş yavaş gelin, yavaş gelin. Destur. Oha. Çüş lan. Bak yavşakları görüyor musun bak? Yavşak. Ulan senden mi uğraşacağım kızım? Adamı hasta ediyorlar ya. Dur abi, bunun rejeni var mı? Ya ikisini alırız, sıkıntı değil de. Ananı satayım. Yemin ediyorum mal. Gelin lan. Bırakın gelsin. Bırakın gelsin, gel hele gel. Gel hele gel gel. Bırakın gelsin. Koyduk mu? Koyduk. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Bu ikili timler beni deli ediyor. Şöyle son bir statümüzü yapalım. Yine bir seksen sekiz, sıkıntı değil, yükseltiriz. Ee, ikili team'i de aldık. Koyduk. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.